Arkada bile benim resimlerim mi var ya? Bazı görüntüleri biliyordum da böyle e, kendine aşık psikopat şarkıcı durumuna düşmüyormuş ha. Ha? <laughs> O duruma düşmüyor inşallah ha? İyi. İçim... Çünkü olabiliyor bazen insanda öyle şeyler de. Hep oradan yırtmaya çalıştığım için ben, Allah korusun, Allah düşmanımı o duruma düşürmesin. Birden kendimle çok fazla karşı karşıya gelince sahnede zaten kendimi her duyduğumda Allah gene o kadın diye bir çığlık atıyorum. Ay doğduğumdan beri, ay doğduğumdan beri. Çok şükür çocuğum benden tiksinmedi. <laughs> Jest olsun diye her gittiği yerde anasının şarkısını çalıyorlar. Ay çocuk doğduğundan beri için işkence. <laughs> Ay. <laughs> Ben de böyle diyorum arada bir tabii doluyor. Oğlum bardağın dolu tarafına bak. <laughs> Dolu tarafına. Anne ben hiçbir şey değilim. Bu kameralar niye peşimde? Dolu tarafına bak. Dolu tarafı neresiyse. Ama dünyanın en olgun ve en iyi kalpli çocuğunu yetiştirdim. Zaten bir tek bunu istiyorum. O kadar iyi kalpli, o kadar iyi kalpli ki. Tanısanız hepiniz böyle yersiniz, yalarsınız yemin ediyorum. Çok, çok, çok. Yani tek istediğim şey oldu. Hayat bana zaten tek istediğim değil, çok istediğim şeyi verdi de. Ee, böyle konuşurken işte klişe cümleler çıkıyor insanın ağzından. Nasılsınız siz be? İyi misiniz? Yakın ışıkları bir gözünüzü gören. Işık. Ben kime diyorum? Oh! Çok seviniyorum siz öyle olunca. Evet, sağ ol. Bak bu laflardan uzak duralım mümkün olduğu kadar. Dünya bir tanelerle dolu. Dünya güzel sesli kızlarla, erkeklerle dolu. Dolayısıyla kimseye lüzumundan fazla bir önem atfetmeye hiç lüzum yok. Artık siz de bunu bir öğrenin ya. Önünüze gelene I love you, I love you yok bilmem ne. Asıl ben sizinle iftihar ediyorum. İlk başladığım yıllarda korkunç kötü şarkı söylüyordunuz. Olduğunuz bir yurtta... <laughs> Yemin ediyorum. Olduğunuz bir yurttan sesler korosu ya. <laughs> Evde çalışıp gelmiş gibi yemin ediyorum. Benim gözümün önünde Türk halkının kulağı olağanüstü bir noktaya geldi. Bütün dünyayla yarışırsınız yemin ediyorum. Gururlanıyorum, gubarıyorum. Gubarıyorum, gubarıyorum.